Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şöyle bilgisayarımızın ekranına profil resmi veya normal resim nasıl konur diye bir video çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağıdır uzun süreden sonra sizinle beraber hiçbir video paylaşamadım. Kusura bakmayın hocam arkadaşlar. E, bayağıdır derslere girdiğimiz üzere arkadaşlar. O yüzden hocam dedim, artık alışmışım arkadaşlar. Şurada e, arkadaşlar şimdi bu nasıl olur? Bilgisayarımızda bunu şöyle yapıyoruz. Faremizin sağ tuşuna tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Buradan en altta kişiselleştir bölümüne tıklıyoruz. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar burada bir sürü şöyle arkadaşlar resimler oluyor. Siz buradan böyle istediğinizi seçip hemen arka plan olarak ekleyebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şöyle bahsetmiş olduğum halde hoca arkadaşlar kardeşim bunu daha iyi yapıyor. Buradan arkadaşlar mesela biz yeni bir resim girelim. Mesela ne girelim, ne girelim, ne girelim. Tofaş resimleri. Şöyle arkadaşlar. Girdik buraya. Görsellere tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bir resim seç seçiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buradan sağ tıkla tuşuna basıyoruz. Buradan resmi farklı kaydet diyoruz. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan da kaydete tuşluyoruz. Ondan sonra zaten alt tarafta şöyle inmiş oluyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar ondan sonra dosyalarımıza giriyoruz. İndirilenler diyoruz. Buradan arkadaşlar bu iniyor. Biz buradan bunu bu, bu tarafa geçirmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Burada alt tarafta göz at kısmı oluyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Burada zaten çıkıyor arkadaşlar. Buraya çıkıyoruz. Ve arkadaşlar böyle ekranımıza gelmiş oluyor. Ben genellikle siyah tonlarda bir resim kullanıyorum arkadaşlar. Siyah tonlarda kullandığım için daha iyi oluyor benim için arkadaşlar. Çünkü bu tonlarda kullanınca e, yukarıdaki şöyle açıklamalar veya uygulamalar çok fazla gözükmüyor. Benim için böyle siyah şeyler ideal oluyor. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Herkes like tuşuna bassın arkadaşlar. Bu arada kardeşim bir söz söylemek istiyor.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.